Dostlarım herkese selamlar. Bugün sizlere en kolay çalışma vizesi veren 10 ülkeden bahsedeceğim. Dostlarım, hem yabancı dilinizi geliştirmek hem de çalışma sahanızı genişletmek için yurt dışında çalışmayı tercih edebilirsiniz. Fakat ne yazık ki her ülke öyle çok kolay bir şekilde çalışma izni vermiyor. Hemen her ülke çalışma iznini bazı kriterlere dayanarak veriyor. Bunlardan bazılarınınki hafifken bazılarınınki gerçekten çok zorlayıcı olabiliyor. O zaman gelin dostlarım hızlı bir şekilde ülkelerimize geçelim. Birinci ülkemiz Tayland. Birçok ülkeye göre en kolay çalışma izni veren ülkelerden biri Tayland'tır. Gerekli evrakları toparlayıp teslim ettikten kısa süre sonra çalışma izninize çok büyük bir engel yoksa Tayland'da çalışabilirsiniz. Çalışma izni alabilmek için başvuru formunu doldurmanız gerekmektedir. Sonrasında pasaportunuz, daimi kalıcı olmadığınıza dair belgeniz, eğitim donanımlarınızı gösteren belgeniz, bir nevi CV'niz, çalışabilir olduğunuzu kanıtlayan sağlık raporunuz, 6 adet fotoğrafınız bir dosya içinde teslim edilmelidir. Çalışmak için gittiğinizde çalışacağınız yerin belli olması gerekmektedir. İş yerinin Tayland sınırları içerisinde kayıtlı, aynı zamanda yabancı çalıştırabilecek sermayeyi ödemiş olması gerekmektedir. İkinci ülkemiz ise dostlarım zengin iş adamları için Almanya kapılarını açıyor. Sıradan bir şirkette mektup aracılığıyla çalışma niyetindeyseniz Almanya bu konuda pek sıcak karşılama yapmayacaktır. Hatta çalışma iznini almamanız için özel bir çaba bile sarf edebilir. Çünkü şartları oldukça zor. Fakat kendi işinizi kurmak niyetindeyseniz ya da güçlü bir yatırım amacınız varsa bu ülkeyi tercih edebilirsiniz. Almanya'da 250 bin euro yatırım yaparsanız ülke size hem çalışma hem oturma hem de vatandaşlık fırsatı sunuyor. Üçüncü ülkemiz ise dostlarım Finlandiya. Elbette diğer ülkeler gibi Finlandiya'da belli bir ücret karşılığında çalışma izni vermektedir. Fakat birçok ülkenin aksine gereken prosedür için başvuruların yükünü oldukça hafifletmektedir. Çalışma izni için başvuru ve değerlendirme süresi de diğer ülkelere göre oldukça kısadır. Finlandiya'da çalışma izni ile oturum izni aynıdır. 3 aydan daha fazla kalma niyetindeyseniz muhakkak kalma izni almanız gerekir. Finlandiya oturum izni başvurularını Ankara'da yer alan merkezden randevu olarak belirtilen tarihte yapabilirsiniz. Başvurunuzu bizzat yapmanız parmak izinizin alınması nedeniyle önemlidir. Sonrasında kısa süre içerisinde sonuçları öğrenebilirsiniz. Dördüncü ülkemiz ise dostlarım Dubai. Birçok Avrupa ülkesinin aksine Dubai çalışma niyetiyle gelen kişilere sonuna kadar kapılarını açıyor. Hemen her sahada eleman sıkıntısı yaşayan iş hayatı çalışma niyetiyle gelenlere fırsatlar sunuyor. Bu durum göz önünde bulundurulduğunda birçok ülkeye kıyasla daha rahat çalışma izni de alabilirsiniz. Dubai'de çalışma izninden ziyade kısa süreli vizeler işlem görmekte. Gereken merkezlere başvuru yaptığınızda 90 gün, 30 gün, 14 gün ve 96 saatlik vize olmak üzere süreli vizeler bulunmaktadır. Eğer herhangi bir iş teklifiyle geldiyseniz en uzun süreli vizeyi tercih etmelisiniz. Her ne kadar çalışan bulmakta zorlansalar da aklınıza yatan bir işi bulmanız zaman alacaktır. Bu nedenle başvuru yaparken bunu da göz önünde bulundurmalısınız.
Beşinci ülkemiz ise dostlarım Ukrayna. Son düzenlemeler göz önünde bulundurulduğunda Ukrayna çalışma izni isteyen yabancılar için kolaylıklar sağlamayı planlıyor. Özellikle yatırım, ziyaret ve kalifiye eleman konusunda biraz daha istekli olan ülke başvurularla beraber prosedürleri hafifletiyor. Ülkede çalışma izni almak için en az 6 ay süreli pasaport, bir tane fotoğraf, çalışabilir belgesi ve fotokopisi, seyahat sigortası, sağlık raporu belgelerini toparlamanız gerekmektedir. Belgeler dönemsel olarak farklılık gösterebilir. Belgeleri hazırlamanız dahilinde iş bulup teklif aldıktan sonra ya da kendi işinizi kuracağınızı ispatladıktan sonra çalışma izni almanız oldukça kolay. Altıncı ülkemiz ise dostlarım Hollanda. Hollanda'da çalışma izni almak için öncelikle çalışmak istediğiniz şirketin kendi ülkesinde aradığı elemanı bulamadığını ispat etmesi gerekir. Sonrasında size iş teklifi ilan edip mektup olarak elinize geçmesini sağlamalıdır. Aslında gereken pek çok evrak teminini de işveren yapar. Bu nedenle işe başlayacak olan kişi için pek de yükümlülük yoktur. Tüm bu sorumluluğu ve prosedürü kaldıracak bir işveren bulmanız sizin için yeterlidir. Hollanda yüksek eğitimli ya da özellikli çalışan olursanız %30 gibi bir oranla vergi avantajınız bulunmaktadır. Üstelik bu avantajdan yaklaşık 10 yıl faydalanmanız mümkün. Ayrıca siz bu statüye sahipken eşleriniz ve çocuklarınız da oturum ve çalışma iznine doğrudan sahip olurlar. 7. ülkemiz dostlarım İsveç. Birçok ülke gibi İsveç'te de çalışma işlemleri işveren tarafından düzenlenmektedir. Fakat gereken bazı evrakların teminini de siz yapmalısınız. İsveç çalışma konusunda işverene bazı zorunluluklar kılmaktadır. Ama çalışma izni almak çok da zor değildir. Öncelikle işverenin sizin niteliklerinize sahip vatandaş bulamadığını belgelemesi gerekmektedir. Sonrasında sizin maaş ve sigortalarınızı gerektiği gibi yapılabileceğini ispat etmelidir. Siz gerekli evrakları hazırlayıp izin için başvuru yaptığınızda sonuç gelene kadar ülkede bulunmamalısınız. Ancak sonuç oldukça hızlı çıkacaktır. Gereken işlemler yapıldıktan sonra bilmelisiniz ki bu yalnızca bir tane iş için çalışma iznidir. Başka bir işe dahil olmak istediğinizde yeni bir düzenlemeye gidilmelidir. İsveç'te çalışma izni konusunda bilinmesi gereken bir diğer detaysa ülkenin çalışabilir avantajlarından faydalanmak için bir yıl boyunca çalışmanız gerektiğidir. Eğer bir yıl devamlılık gösterirseniz o zaman size tanınan haklardan faydalanabilirsiniz. 8. ülkemiz ise Yunanistan. Yunanistan'da çalışma ve oturma izni birlikte veriliyor. Özellikle maddi anlamda sıkıntısı olmayan bir yatırımcıysanız birçok prosedür rahatlıkla atlatılıyor ve hemen çalışma izniniz çıkıyor. Bunun dışında iş yeri sahibi olma niyetindeyseniz yine çalışma izniniz kolaylıkla alabilirsiniz. Yunanistan özellikle maddi anlamda kalkınmasını destekleyecek çalışanlara ihtiyaç duymakta. Ülkede sağlıklı yatırım yapacaksanız, ekonomiyi destekleyecek kişilerden olacaksanız rahatlıkla çalışma izni temin edebilirsiniz. Çalışma izni alabilmenin bir diğer yolu da evliliktir. Ülkeye resmi olarak vizeli giriş yaptıktan sonra evliliğinizi yapacaksınız.
Evlilik ispatı sağlanana kadar geçici çalışma izni alacaksınız. Arkasında bir yıl süre içerisinde birkaç kez denetleme geçireceksiniz. Eğer evliliğiniz sahte değilse çalışma iznine sahip olabileceksiniz. 9. ülkemiz ise dostlarım Kanada. Kanada oldukça uzun süredir çalışma amaçlı gelen göçmenleri ağırlamakta. Pek çok ülkeye kıyasla artık bu konuda uzman olduğu da söylenebilir. Sistematik bir şekilde her çalışma izni isteyene cevap vermemekle birlikte birçok fırsatta sunduğu söyleyebiliriz. İşveren odaklı izin, açık çalışma izni, mezuniyet sonrası izin, kampüs dışı çalışma izni olmak üzere pek çok çalışma izni fırsatı sunulmakta. Kanada'dan herhangi bir işverenden iş teklifi alırsanız işveren odaklı çalışma iznine sahip olursunuz. Bu iznin azami geçerliliği 4 yıldır. Eğer statüsü iyi olan bir mesleğiniz varsa Kanada size açık çalışma izni vermektedir. Bu izni konumunuza bağlı uzatabilme şansına da sahipsiniz. Diğer çalışma izinleri ise öğrenciliğinizi, stajınızı ve mezuniyet yılınızı kapsar. Bu şekilde dilediğiniz zaman izin alıp çalışabilirsiniz. 10. ve son ülkemiz dostlarım Arjantin. Vasıflı eleman konusunda son zamanlara en çok sıkıntı çeken ülkelerden biri de Arjantin'dir. Bu nedenle neredeyse yalnızca evrakları teslim ederek bile kabul edilmektesiniz. Sağlık raporunuz ya da suç durumunuzla ilgili herhangi bir sorun olmaması halinde rahatlıkla çalışma izni alabilmektesiniz. Arjantin'e çalışma izni için başvuru yaptığınızda gerekli olan belgeleri temin edip dosya halinde sunmalısınız. Evrakları özellikle gidecek kişinin teslim etmesi gerekmektedir. İş teklifi alıp bunu kanıtladığınız takdirde Arjantin'e gitmek için sadece 3 haftanız kalabilir. Evet dostlarım, elimden geldiğince sizlere çalışma izni veren en kolay 10 ülkeden bahsetmeye çalıştım. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz dostlarım videomu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bir sonraki videodan haberdar olmak için kanalımdaki çan butonuna tıklamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum dostlarım, merak etmeyin. O yurt dışına çıkacak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.